Cansın.
Taktik.
Karşıda bir güzide var. Yine bizim bildiğimiz Inferno taktiği oynayalım bakalım. Ben şuradan timing atmaya çalışayım.
Yes.
Cidden.
Kapalıyım.
Flash geldi. Bir tane daha geldi.
Flash'lar geldi. Benim burada bir. Göstermiyorum. Bomba bende. Vur kanka sen vur. Ah. O da burada.
Hayır.
Baitleyeyim mi?
Yok yok. Orada mı hala?
Bilmiyorum. Bakmıyorum ben. Sen Windows'un altına git istiyorsan oradan kes.
Çıkmıyor bu. Tamam, burası iyi ya.
Bomba bende. Mecbur gelecek.
Bana bir yer.
Geçmiş geçmiş. Ama gırtlakçı yapsana sen de bu adını. <laughs> Gırtlak keser. <laughs>
Şu M P nine'da bırakamadık. Israrla Hamza'yı çekiyorlar ya.
Nerede bu
Oo.
Bir ev galiba. Flash attı. Ya da short'tan. Bilmiyorum. Short. Bombayı bıraktı. Site'a geldim amcaoğlu. Site'a girdim. Long girdi bir.
Gerçekten oynamıyor bro.
Flash'ım var.
At.
Long short. Long short. Attım.
Köşeye o mavi minibüsün arkasında galiba.
Tamam.
Headshot'la, headshot'la. Yes.
Ya.
Dört elde bir tane geldi. Biz de adam vuralım da.
<chuckles> Ben o kadar para verdim ha.
<laughs> Abi ben de oyun aldım.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi.
Anam.
Kayarım evet.
Hiç doğru değil yaptım var ya.
Var short.
Kanka adam şeyde long'da. Hello. Al al.
Sen... Aa, sen adamsın ya. Doğum günü hediyesi gibi anasını satayım. Şaka yapıyorum lan. <laughs> Apartlara gidiyor.
Geliyor. Kardeşim vursun da. Var bir tane short'ta. Flash'ım var arkana. Ev mi geldi lan? Ev geldi öldü. <chuckles> Tek atarken öldü.
<laughs>
Kanka adam long'da long'da.
Long mu? <laughs> Yaklaşık Hamza son otuz ya da kırk yoldaş maçımızda bir kere kaybettik. O da karşıya hile geldi. O adam da o adamı da yenemiyordu bizi.
Döne döne vurdu.
En son köklemişti Oto A P ile, hatırlıyor musun? Mid'de.
Aynen döne döne ölüyordu. Ee, yine hepsi geldi. Öldü.
Oy çok kötü sıktım.
Attım flash bir.
Çok kötü sıktım ya.
Attım flash iki.
Öldüm ben.
Bak şimdi bak. Bak şimdi. Smoke'un güzelliğine bakar mısın? Bak, buraya geliyorsun. Öğretici videolarda bugün. Şuraya bak şuraya.
Güzel.
Beni görmesi imkansız.
Yaksaydı.
Böyle. Fake o. Ustur elli üç.
Kafası gözüküyor. <laughs>
<laughs> <laughs>
Hamza ayakkabı kaç numara lan?
Double.
<laughs> Kaç numara ayakkabı giyiyor?
Geldi long geldi. Site'a kaçtı.
Duydum.
İkisi de ikisi de o da orada. Geberdi. Ama bu da çok erken bitti. sekiz bir ne?
Vallahi karşıdaki adamın rankı bizden yüksek ya. Bu bizim ranklar niye atlamıyor ya?
Valve'ın işleri de.
Oo, smoke mu?
Sağlı sollu. M P dokuz almış.
Short'a bak.
Baktım baktım.
Merhabalar.
Site'da.
Ödüm koptu. Çok yakın. Site mı?
İdi.
Gördün.
Ustura. Gel bakayım.
<laughs> Helal.
Hadi. Haydi bakayım.
<laughs>
Ustura. Ustura elli üç.
Ustura elli üç şovunu yaptı. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Haydi.
Çok sağ olun. Bir, <laughs> görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sana belli bir elli iki yazdım.
Allah'a emanet. <chuckles> elli iki elli bir yazıyor. <chuckles>
<laughs>